Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Tabii yaklaşık bir 40 yıldan beridir buraya dökülen bir çöp yığını var. Öncesinde bundan bir 5 kilometre ötesine tıbbi ve evsel atıklar atılıyordu. Bizler 2 ay öncesinde bir kampanya başlattık. Oraya dökülen o çöpleri topladık. Oradan da Katı Atık Birliği sahasına taşımak suretiyle çalışmalarımızı bizler başlattık. Şu kısma da insanlar gelişi güzel küller döküyor. Kaloriferden çıkan kömür küllerini döküyorlar. Bu tabii üzücü bir durum. Arkadaşlarla görüştük. Dedik işte ya bu hakikaten buraya zarar, verilen bu suya zarar. Ondan sonra biz hakikaten ilçemizi seviyoruz. Bizler temizliği seviyoruz. Dinimize de buyurduğu gibi temizlik imanın yarısıdır şuuruyla bizler arkadaşlarımızla görüştük. Dedik ki böyle bir çalışmamız olacak. Sağ olsun ciddi bir katılım var. Bizlerin halkımızdan ricası, biz diyoruz ki Allah rızası için bu çöpleri buraya dökmeyin. Belediye olarak bizler evinizin önünde külleri toplayacağız, çöpleri toplayacağız. İleri alanda biz bir alan oluşturuyoruz. Allah nasip ederse 2 aya kadar bizim çalışmalarımız da bitecek. Bir kül alanı oluşturmayı düşünüyoruz orada. Gelen külleri direkt biz oraya dökeceğiz. Dereye dökmeyelim. Tabii burada ciddi bir katılım var. Katılım gösteren Sayın Kaymakamımıza, Tugay Komutanımıza, İlçe Jandarma Komutanımıza, İlçe Emniyet Müdürümüze, Koru Müdürlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, spor kulüplerimize, vatandaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Tahmini net olmamakla birlikte bir 600-700 civarı şu anda bir gelen arkadaşlarımız var. Yeni de aradılar. Şu anda bir katı, yani şu an 1000-1200'e kadar sayının çıkacağını bekliyoruz. Arkadaşlar çünkü şu anda geliyorlar.
Eva zostanê cemaetê xûliya ku em bêjinê sotaniya zostanê. Torba îno kiriye êre. Îca em jî niha pê desteka belediyê. Belediya me şevî dike parve kiribû me hemiya gote em hez kin ku em biçin dew rîbarê ku li Şemzîna çît bo aliyê Iraqê, bo aliyê rîbarokê em temîz kein.
Belediyemiz, kaymakamlığımız, bütün kurumlar beraber birlik oldular. Halkın da desteği var. Bugün başladık işte, ne zaman biter, 2-3 gün veya ne zaman biterse bu dere bu mezbahane bölümünden başlayıp ta nehri tarafına kadar bu şekildedir. İşte halkın duyarsızlığı var. Külleri rastgele atmışlar kenara. Onları temizliyoruz.